Acı, üzüntü, hayal kırıklığı ve başarısızlık yoksa bir hayatın içinde o hayattan bir hikaye çıkmaz. Bunlar genellikle, genellikle katiyen herkes için söylemiyorum ama büyük çoğunlukla, çünkü çok muhatap olduğum için patron çocuklarının özellikleridir. İnsan değeri bilmezler, kızarak yönetirler, her şeye hakları olduğuna inanırlar. Şimdi orta e, gelir düzeyindeki ve bir üst gelir düzeyindeki aileler de çocuklarını buna özenerek yetiştirmeye başladılar. Benim yaşadığım zorlukları yaşamasın, aman. Halbuki onları o noktaya getiren yaşamış oldukları zorluklar. Ben soruyorum bulunduğum ortamlarda, kırsal bölgeden yetişen var mı diye. Ne yapıyordunuz beş yaşındayken diye. Kırsal bölgede yaşayan bir çocuk beş yaşında mutlaka ailesinin hayatına katkıda bulunur. Ahırı temizler, tarlaya yemek götürür, hayvanları çıkartır, getirir, otlatır. beş yaşındaki çocuk yirmi otuz tane hayvanı eksiksiz götürür ve getirir. Bunun için yöntemleri var. Ben de sorarak öğrendim yani. Her seferinde cebine bir taş koyuyor, her seferinde cebinden o taşı atıyor. Şimdi dolayısıyla ailenin refahına ortak olmaz, hayatına ortak olur. Şimdi biz çocuklarımızı ailenin refahına ortak ediyoruz. Aman zorluk yaşamasın, olumsuz şeyler yaşamasın. Şimdi insanı insan yapan utanma, üzüntü, başarısızlık, kızgınlık, hayal kırıklığı, bu duygular insanı insan yapar. Utanma duygusu olmasa insanın nasıl bir insan olacağını düşünebiliyor musunuz? Suçluluk duygusu olmasa nasıl bir insan olacağını düşünebiliyor musunuz? Düşünüyoruz. Zannedersem Murat Munga'nın sözü, Türkiye'de her şey olursunuz ama rezil olmazsınız. Ha. Yani dolayısıyla ortaya çıkan sonuçlar böyle oluyor. Dolayısıyla da yani çocukların olumsuz duygu yaşaması, zorlanması, ha nasıl zorlanacak çocuklar? Yani bir kere en küçük yaştan itibaren aile içinde bir takım şeyleri yapmak onun görevi olacak. Yani o mikrosistemde, o küçük ekosistemde o işi yapmak onun doğal parçası olacak. Yani ödül karşılığı yapmayacak o işi. O ailenin parçası olmanın bir uzantısı olacak. Ya, şimdi bunun karşılığı hayata nasıl taşırız? Bunun karşılığını hayata çocuklarımızı on dört yaşından başlayarak, on üç yaşından başlayarak yaz tatillerinde çalıştırarak yaparız.
Hocam hakikaten karşınızda saygıyla eğilmek istiyorum. Yani son iki üç haftadır sürekli olarak arkadaş çevremizde, iş yerinde vesairede gençlerin durumunu konuşuyorken konuştuğumuz meselelerin başında bu geliyor ve hepsinde de arkadaşlarla vardığımız ortak fikir buydu. Konuştuğumuz arkadaşlar da öyle. Genç yaşlarından itibaren yaz tatili denilen şey sadece okul tatili, hayattan tatil değil. Bir şekilde e, köydeyse köyde, kasabadaysa kasabada, başka bir yerdeyse e, işte tanıdıkların yanında vesairede çalışarak sorumluluk alma, hayatı öğrenme meselesinin önemine vurgu yapıyorduk. E, Sizin gibi bu işin uzmanı birisinden bunu duymuş olmam, bir tavsiye olarak duymuş olmam hakikaten çok önemli. Çok teşekkür ederim.
Ee, teşekkür ederim ben de teveccühünüze.
Estağfurullah.
Şu ana kadar topladığım sempatiyi kaybetme pahasına bir şey söyleyeceğim. Yaz okullarına çocukları göndermek. Tabii ki bütün yaz okulları için konuşmuyorum ama yaz okullarına gönderilen çocuklar dil öğrensin, işte bağımsız yaşamayı öğrensin diye gönderilen çocukların büyük çoğunluğu, çünkü yaz okullarının büyük çoğunluğunda çocuklar iki şey öğrenir. Bir, cinsel bilgilerini geliştirirler yaşlarına göre. İki, kötü alışkanlıkları kazanarak gelirler. Yani sigara içmiyorsa sigara içmeye başlar, sigara içiyorsa ot içmeye başlayarak döner. Evet. Dolayısıyla on beş günlük bir aylık yaz tatilleriyle çocuklar ne bağımsızlık kazanır, ne dil öğrenir.
Evet.
Annelerin, babaların çocuklarına yapacakları en büyük iyilik yaz tatillerinde çocuklarını en az bir tercihen iki ay çalıştırmaktır. Nerede çalıştırmaktır? A V M gibi bir yerde çalıştırmaktır. Yani burada maksat şudur, paranın kıymetini anlasın, en son ürün. Ondan evvel bir yetişkin dilini öğrensin.
Sorumluluk almayı öğrensin.
İki, sorumluluk alsın. Karar, karar, kararlarının sonuçlarıyla karşılaşsın.
Aile dışında birine karşı.
İnsan ilişkilerinde sınırın nereden geçtiğini görsün. Dolayısıyla yaz tatillerinde çalışmış olan çocuklar o dönemde kazandıkları becerileri okulda kazandıklarından çok daha etkili bir şekilde hayatlarına yansıtırlar. Dolayısıyla da anneler, babalar kaynaklarını boşu boşuna e, yurt dışındaki özellikle okullara e, dil öğreniyorum, işte çocuk bağımsızlık kazanıyor diye göndermekten vazgeçsinler. Çocuklarına sorumlulukla ödüllendirsinler. Çünkü çocukların bugün hiçbir konuda sorumlulukları yok. Aman derslerini yapsından başka.
Hı hı.
Bir kere daha okula yetişme sorumlulukları dahi yok.
Evet.
Yetişemezlerse anneleri babaları götürüyorlar. Servisler geliyor, binanın önünden alıyor. Üç adım öteden bile değil. Şimdi bütün bunların sonunda getirdiği bir şey var. Çocuk diyor ki ben farklıyım, ben özelim. Zaten kitaplar da var. Evrenden torpilim var. İşte yedi adımda başarılı olmanın yolları, otuz saniyede evet dedirtme falan. E, dolayısıyla bu kestirme yollar, istersen başarırsın, istedikten sonra insanın hayatta yapamayacağı hiçbir şey yoktur. En büyük yolculuklar ilk adımla başlar. Açılmamış bu kanatların büyüklüğünü bilemezsin. Yani bu pseudoscience ve popüler psikolojinin insanlara yaptığı kötülüğü başka hiçbir şey yapmıyor.